Evet. Şu anda e, Sinop İnceburun Yarımadası'nın e, Türkiye'nin en kuzey noktasındaki yerindeyiz. E, nükleer santral e, yapılması planlanan e, yerin hemen yanı başındayız. Santrali yapmayı planladıkları yer kuzey noktasında bu bölgede ve e, kayalıkları görüyorsunuz işte. E, bu kayalıklar yapılması düşünülen santrali de koruyacak seviyede olmadığı için Japonlara göre e, burada e, denizde e, tsunami'yi önleyebilmek adına özellikle Fukushima sonrasındaki yaşanmışlıklardan ötürü e, duvar, bariyer ve e, dalga kıran yapmayı planlıyorlar. E, proje bu şekilde şey yapıyor ama şu anda e, Japonlar yok. Ortada hiçbir şey yok. E, bu şekliyle biliyorsunuz işte geçmişte bir ÇED de yaşadık. E, davamız hala sürüyor o anlamda. E, ve e, bu bölgede nükleer santral yaptırmamayı e, hedefliyoruz. E, hiçbir şekilde de burada nükleer santral yaptırmayacağız. Dava süreci, üç tane davamız şu anda yargıda devam ediyor. E, ama biliyorsunuz işte e, Türkiye'de hukuk sistemi e, belli. E, bir ÇED süreci yaşadık. ÇED'e karşı e, bir dava açtık. E, Samsun İdare Mahkemesi'nde görüldü bu e, dava. Ama mahkeme e, bilirkişilerinin e, yaklaşık e, iki yüz yetmiş beş tane e, soru işareti olan ve burada nükleer santral yapılmaması gerektiğini ifade eden e, raporlar olmasına rağmen e, mahkeme davayı bu şekilde kabul etti ve e, bizim talebimizi reddetmiş oldular. E, şu anda e, Danıştay'da e, dava sürüyor. Ayrıca bir başka davamız da şu şekilde e, bir bölü yüz binlik ve bir bölü yirmi beş binlik çevre düzenleri planları için açmış olduğumuz davalar var. Bununla ilgili olarak e, Danıştay e, bilirkişi atanması konusunu e, kararlaştırdı. Ama henüz bilirkişiler e, bu anlamda Sinop'a gelmiş değiller. E, Aralık ya da Ocak ayı içerisinde gelebileceklerini düşünüyoruz. E, bu süreçte de böyle bir e, dava sürecimiz var. E, e, son iki aydır e, Sinop Nükleer Santrali, yani Sinop Nükleer Güç Santrali'nin yapılmasıyla ilgili konu Akkuyu Nükleer için masaya altın tepside sunuluyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı e, bu konuyu Putin'le de görüşüyor. Ee, Rosatom şirketinin genel müdürü E, Sinop nükleeri konusunu Türk iş insanlarıyla da konuşuyoruz diyorlar. Artık e, bir çıkmazda e, bu süreç. E, bizim bildiğimiz e, yöntemler e, eğer işleyecek olursa e, işi yapacak olan önce bir firma e, ortaya çıkar. E, bu ihale yöntemiyle olur, e, hükümetler arası sözleşmeyle olur, bir şekilde olur. Ve o firma bir ÇED yapar. Şu anda e, yapılmış olan ÇED'in e, Jersey Adaları Türkiye Şubesi tarafından yapılmış olduğunu e, biliyoruz. Ama ortada bir şirket yok. Yani e, şöyle mi düşünüyorlar onu da bilemiyoruz tabii. Biz ÇED'i hazır duruma getirelim. Bir firma gelir nükleer santrali yapar gibi düşünüyorlarsa da e, bu e, yöntemle bir nükleer santralin hiçbir zaman hiçbir yerde yapılamayacağını e, biz de biliyoruz, kendileri de biliyor ama e, maalesef e, böyle bir şey var. Yani şirketler arası görüşmeler olayı ticari e, duruma e, dönüştürülmüş bir şekliyle sürüyor. E, dolayısıyla e, hep birlikte göreceğiz. Sahibinden satılık ÇED e, ve e, şimdi e, firması olmayan bir ÇED'in nasıl düzenlendiğini biz zaten on Aralık iki bin on dokuzda e, İ D K'nın düzenlenmiş olduğu salonda söyledik. Böyle bir şeye izin vermeyeceğiz anlattık. Ee, özellikle Sinop Nükleer Karşıtı Platform Sözcülüğü olarak e, Sayın Milletvekilimiz Barış Karadeniz ve Sayın e, Belediye Başkanı Barış Ayhan'ın da o salonda e, bu yönde söylemler söylemesi e, üzerine salon değiştirildi. Düşünebiliyor musunuz? Yani toplantı salonu değiştirildi. Önce bir ara veriyoruz dendi. Bir baktık aynı salona kimse giremez oldu. Bir başka salona e, girildi. E, biz de e, Sinop Nükleer Karşıtı Platformu temsilen Belediye Başkanı, Sayın Milletvekili ve ben e, üçümüz girdik. Orada sözümüzü söyledik ve protesto ederek ayrıldık.